Karan. Nerede bu Karan ya? Hiçbir yerde yok yine. Karan, televizyon mu izliyorsun anneciğim? Neredesin? Hiç ses çıkmıyor bu çocuğun. Anneciğim nerede? <gasps> Karan! Ne yapıyorsun burada anneciğim?
Sokaya sayıyor.
Ay bu halin ne Karancığım ya? Kolların bile çikolata olmuş anneciğim, şu haline bak. Karancığım üstün başın her yerin çikolata olmuş. Ay bir de ellerini yalıyor anneciğim, bu ne hal ya? Nereden buldun sen bunu? Karan. Bak bak almış çikolatayı açmış yiyor bile ya, şuna bakın. Anneciğim sen nereden buldun bunu?
Kapağını aç.
Kapağını da açmışsın, evet fark ettim. Ay her tarafını mahvetmişsin Karan. Anneciğim ya sen nereden buldun bu çikolatayı? Ha? Kendin mi aldın mutfaktan? Baban mı verdi bunu sana?
Hayır, marketten aldım.
Marketten mi aldın? Anneciğim ya şu haline bak. Senin bir kere çikolata yemen yasak. Her tarafın senin benek benek olmuyor mu çikolata yediği zaman? Ay nasıl da iştahlı yiyor. Şuna bakın çocuklar, her tarafını çikolata yapmış ya. Ağzını yüzünün haline bakın şunun. Anneciğim ben sana izin vermedim. Hayır dedim. Çikolata yiyemezsin dedim. Sen yine de beni dinlemeyip gidip aldın mı o çikolatayı Karan? Ah Karan ah. Ya alerji olursan anneciğim yine mi doktora gitmek istiyorsun? Arkadaşlar Karan çok çikolata yiyince
Doktora gitmek istemiyorum.
o zaman neden yiyorsun bu kadar çok çikolatayı? Nasıl da iştahlı yiyor? Şuna bakın, benim bile canım istedi ya. Anneciğim sen bilmiyor musun? Sen çikolata yediğin zaman benek oluyor.
Hep, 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 hepsini ben bitireceğim.
Hepsini bitireceğim diyor. Zaten yarısını yemişsin anneciğim, şuna bak. Bir de sıcaktan çikolata erimiş çocuklar. Yiyor da yiyor. Yeter bu kadar, şuna bakın. Yetmez mi? Hepsini bitirecek misin bunun?
Evet.
Hayır olmaz öyle. Her tarafını mahvetmişsin ya anneciğim. Böyle olur mu? Bence bu kadar yeter. Ver artık onu bana. Anneciğim verir misin? Aa vermiyor çocuklar, şuna bakın. Anne, ay hiç yaklaştırmıyor bile beni. Anneciğim ver diyorum sana şunu. Eyvah nasıl alacağım ben bu çikolatayı bu çocuğun elinden ya? Şuna bakın nasıl yiyor. Anneciğim ver artık, tamam yeter bu kadar. Zaten yemişsin yarım kavanoz çikolatayı. Karan anneciğim beni bir duy... <laughs> Of. Çok mahvetmişsin her tarafını. Anneciğim beni bir duyar mısın artık? Ver şunu bana. Ya ellerine falan bakın şunun. Elleri, ayakları, kolları, her yeri çikolata oldu ya. Hayır yapma. Bak bak daha da kirletiyor, görüyor musunuz?
Uh-oh.
Anneciğim senin hemen banyoya girmen lazım bu halinle. O çikolatayı ver çabuk bana, hemen banyoya gidiyoruz. Ver çabuk. Karan sana diyorum bak hala yiyor. Ver diyorum şu çikolatayı anneciğim. <laughs> Ver. Verir misin lütfen? <gasps> Şuna bakın ya, hala vermiyor. Bırak artık onu.
Beraber yanmada
Evet her yerine döküldü. Bir de sanki çok güzelmiş gibi burama da döküldü diyorsun anneciğim ya. Ver artık şunu. Ver bakalım. Yeter bu kadar yediğin anneciğim, verir misin? Çabuk banyoya gidiyoruz hemen. Bak her tarafında yine benekler çıkar. Doktora gitmek zorunda kalırız. Karancığım beni duy lütfen. Anneciğim bak ya, beni sinirlendirmek için neler yapıyor bu ya. Ver artık bunu, tamam yeter. Bak bir de bacağının arasına sıkıştırdı, vermiyor da. Arkadaşlar ya ben nasıl bu çocuğun elinden bu çikolatayı alacağım? Her tarafını mahvetmişsin, yıkanman lazım senin Karancığım.
Kapağını
Evet fark ettim, kapağını da açmışsın. Ver şunu. Çikolatayı da ver. Şuna bakın, kapağını bile çikolata yapmış. Çikolatayı da ver. Ver diyorum, yeter artık anneciğim. Bak Karan kızıyorum artık. Verir misin anneciğim lütfen? Aa, alamıyorum çocuklar çikolatayı bunun elinden. Yerleri bile çikolata yapmış ya. Üstü başı her yerini mahvetti. Anneciğim ver artık. Hadi bakalım ben. <gasps> Şuna bakın, büyülenmiş gibi resmen ya. Anneciğim verir misin? Tamam kaçma gel. Tamam gitme, her tarafı daha fazla çikolata yapacaksın yoksa. Arkadaşlar şuna bakın ya. Ben bunun elinden nasıl alacağım bu çikolatayı? Karan asla müsaade etmiyor. Of anneciğim yeter bence bu kadar. Bak her tarafı mahvolacak Karancığım. Sana diyorum anneciğim. Bir beni duyar mısın lütfen? Yeter bu kadar, tamam mı? Sonra yine yeriz, tamam mı anneciğim? Hadi ver onu bana. Hadi artık onu bana getir anneciğim. Yeterli bu kadar. Bak nasıl oyun oynuyor benimle ya yaramaz. Şu yaramazın yaptıklarına bakın çocuklar. Hadi anneciğim seni hemen temizlemeye götürmemiz gerekiyor. Arkadaşlar Karan mahvolduğu için biz onu yıkamaya gidiyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sakın siz bu kadar çok çikolata yemeyin. Yoksa alerji olabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Anne.
Nerede bu yaramaz Karan? Hiçbir yerden sesi de gelmiyor ya. Yine nerede, ne yapıyor acaba? Bakalım burada mı? Hii, Karan ne yapıyorsun burada? Anneciğim bu ne?
Anne bu ne?
Anneciğim bütün abur cubur sepetini neden buraya getirdin? Bu kadar çok abur cubur yenir mi Karan?
Bilmiyorum.
Şuna bakın arkadaşlar. Bütün abur cubur sepetini getirmiş buraya. Çikolatalar, gofretler, sütler, hepsi bisküviler. Şunlara bakın. Anneciğim bunların hepsini sen mi yiyeceksin? Bu kocaman çikolatayı da mı sen yiyeceksin Karan? Şuna bakın, bir de çikolata yiyor hala. Anneciğim bu kadar şey yenir mi? Hasta olursun sen ya. Ne? Bu kadar neden yedin? Şu üstünün başının haline bakın. Her tarafı çikolata olmuş bu çocuğun ya. Anneciğim bırak, yeter o kadar yediğin Karan. Anneciğim yapma, bu kadar abur cubur yenmez. Karancığım hasta olacaksın. Bak ben sana söyleyeyim. Sen bunu nasıl buldun anneciğim? Arkadaşlar şuna bakın, kocaman abur cubur sepetini getirmiş buraya. Gofretler falan her şeyimiz bunun içerisindeydi. Boyundan büyük sepeti getirmiş.
Bir de yiyor. Ne ne o anneciğim, her tarafın ne çikolata içerisinde kalmış. Bir bak bakayım bana. Karan ya. Anneciğim ya, şuna bakın. Daha hala çikolata yiyor. Bırak artık, bırak, hasta olacaksın. Versene. Ver diyorum sana. Bu kadar çok çikolata yenmez Karan. Bu yaramazlığa bak. Hasta olursan ben sana sorarım o zaman. Bak hala yiyor. Yeme diyorum sana. Bırak. Ya Karan, ya benim bunu hemen kaldırmam lazım. Bırak. Şekeri bile alıyor. Anneciğim hayır, bu kadar çok abur cubur yersen hasta olursun. Olmaz Karancığım. Ver diyorum anneciğim. Ya şu yaramazlığa. Aa, bir de bağırıyor. Ver şunu. Anneciğim bu kadar çok abur cubur yersen hasta olursun. Olmaz. Kaldırmam lazım hemen bunu. Nasıl hayır, bu kadar yenir mi ya? Şaşırdın mı sen? Hayır hayır. Bu bu mentollü bu. Bunu zaten yiyemezsin. Bu acı olan. Bunu zaten yiyemezsin anneciğim. Getir bakalım, kaldıralım şunları. Şu yaramazlığına bakın arkadaşlar bunun ya. Anneciğim yiyemezsin diyorum Karan. Ver şunu çabuk bana. Anneciğim verir misin lütfen? Ben şimdi bunları kaldırıyorum, tamam mı?
Hayır.
Evet kaldırıyorum bunları. Allah Allah, Karan'dan gelen sesler ne? Ne oldu anneciğim?
Hayır.
Ay Karan, bu ne hal?
Uh-oh. Ayağı yaptı.
Alerji mi yaptı anneciğim? Şu haline bak, her tarafın.
Ayağı yaptı. Ayağı.
<laughs> Ne areli yediğin çikolatalar alerji yapmış sende. Anneciğim her tarafın benek benek olmuş. Şu ellerine falan bakın. Elleri, bakın kolları, yüzünün haline bakayım anneciğim bir.
Uh-oh.
Yüzünün her yeri anneciğim, yüzünün her tarafı alerji olmuş Karan.
Burada.
Evet, oran dolmuş burnun, alnın, her yerin alerji olmuş Karancığım. Eyvah, ne yapacağız şimdi? Dur doktoru arayalım hemen Karan, tamam mı? Telefonumuz neredeydi anneciğim? Dur bakalım nerede telefonumuz? Getir hadi telefonumuzu. Getir. Getir bakalım.
Burada.
Ay düştü telefon.
Burada.
Gel otur bakalım bir. Şuradan bir, bir, iki. Alo. yüz on iki mi? Ee, oğlumun yüzünde kırmızı benekçikler çıktı. Evet, çok çikolata yemişti. Ondan olabilir mi? Tamam, biz bekliyoruz. Eczaneden mi alalım? Ha, gelmenize gerek yok. Tamam o halde ben hemen alıyorum. Anneciğim, eczanede bir tane kremli mendil varmış. Ondan alıp silersek eğer geçecekmiş, tamam mı?
Burada.
Ay çok mu acıyor? Kaşınıyor mu anneciğim? Oo, kıyamam ben sana. Ama ben sana söylemiştim Karancığım bu kadar çok abur cubur yememen gerektiğini. Bir sepet abur cuburu getirmişsin anneciğim ya. Neyse şu ben doktorun dediği ıslak mendili alıp geleyim, tamam mı?
Hah, beni burada bekle ama beklerken de abur cubur yeme, tamam mı? Anlaştık mı? Tamam, ben hemen gidip alıp geliyorum. <laughs> Bekle beni burada. Şu haline bak Karan ya. Korkayım mı güleyim mi bilemedim. Hala bana vurmaya çalışıyorsun anneciğim. Burada usluca otur. Ya sen nasıl hastasın ya? Böyle hasta mı olur anneciğim ya? Tabii o kadar çok çikolata yersen enerji dolarsın. Böyle yerinde duramazsın. Şu haline bakın. Hem bir sürü çikolata yediği için her yeri kıpkırmızı oldu. Hem de hem de enerji doldu, yerinde duramıyor. Sen <laughs> yaramaz Karan seni. Anneciğim hani kaşınıyordu, geçti mi kaşıntın? Şimdi sen beni burada bekle. Ben hemen doktorun söylediği kremi alıp geleceğim. Nereye gittin yine? Hemen ben alıp geleyim bari. Ay hemen aldım geldim bakalım. Umarım bu geçirir. Anneciğim gel. Gel bir tane. Gel anneciğim, silmemiz lazım bunu. Bak daha hasta olursun yoksa. Gel anneciğim otur hemen buraya. Otur hemen. Bu kremli mendille silmemiz lazım, tamam mı? Bekle bakalım, önce kollarını mı silelim? Dur bakalım, çıkıyor gibi sanki anneciğim ya. Sanki çıkıyor gibi, bakayım. Evet evet geçiriyor gibi. Dur bakalım, iyice silelim.
Çok acıyor.
Kaşınıyor değil mi anneciğim?
Evet.
Evet dur bakalım, hemen halledeceğiz şimdi. Bu tarafını da silelim. Bakayım bir. Ay geçiyor krem sayesinde Karancığım. Dur bakalım. Evet orada birazcık kaldı. Orayı da silelim şöyle. Bakalım. Ay birazcık kaldı gibi sanki ama çoğu geçti anneciğim, değil mi? Dur bakalım, yüzünü de silelim. Yüzünde de çok var anneciğim ya. Yüzünün her tarafı benek benek Karan ya. Gel anneciğim. Gel bakalım. Bana bana bak.
Ben
Heh, bir yandan da sen sil diğer mendille de anneciğim. Evet. Silelim güzelce. Biraz zor çıkıyor ama çıkıyor anneciğim.
ama gidiyorum.
Evet evet çıkıyor. Sen de sil. Burnunun üstündekileri sil sen de. Gel bakalım bir bakayım geçti mi? Ay evet geçti gibi <laughs> sanki. Bir daha bu kadar çok abur cubur yememelisin, tamam mı Karan? Bak her tarafın hasta oldu anneciğim. Üstünü niye siliyorsun? O çikolata lekeleri o mendille geçmez. Gel yanıma gel. Gel bir bakalım Karan, gelir misin? Gel anneciğim hadi. Otur bakalım. İyice iyileştirelim seni de sonra yine kaşınmasın, tamam mı?
Bir daha yemeyeceğim.
Bence de bir daha yeme anneciğim. Yani az abur cubur yemen lazım, tamam mı?
Bir tane bu yemem yani.
Evet bir tane yemen lazım ama sen bir araba dolusu abur cubur getirmişsin Karancığım. Dur bakalım.
Hayır, sabah.
Çöpe mi atalım onları?
Hayır.
Bence atmayalım ama sen daha az ye.
Sabah gibi.
Hı?
Sabah gibi getirdim.
Sepet gibi getirdin. <laughs> Evet. Bakalım. Evet geçti arkadaşlar. Düzeldi Karan'ın alerjisi. Ama çok korktuk iyileşmeyecek diye.
Ne kadar oldu
Hayır, yedin artık. Daha neyi ne yiyeceksin? Şu üstünün haline bak. Her tarafın çikolata içerisinde zaten. Hayır, bir tane abur cubur yok. Bir kere şu an sana yasak. Alerji oldun çünkü. Küsebilirsin Karancığım ama veremem sana abur cubur. Çünkü yedin. Ne yapıyorsun? Küstün mü?
Uh-oh.
Küstün mü bana? Ay arkadaşlar, Karan bana ona abur cubur vermediğim için küstü. Ama ay bir de düştü. Oo, Karan yıktın her yeri anneciğim. Gel hadi yanıma gel. Gel bakalım yanıma. Gel anneciğim, küsme lütfen. İyileştiğin zaman vereceğim tekrar. Doktor iyileşmen için beklemen gerektiğini söyledi. Kızarıklıkların evet krem sayesinde geçti ama vücudunda hala çok fazla abur cubur var Karan. Beklemen lazım. Tamam mı? Arkadaşlar ben Karan'ın gönlünü almaya gidiyorum, biliyorsunuz. Hasta oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Anneciğim ne yapıyorsun burada? Gel salona gidelim hadi. Niye burada duruyorsun? Gel. Aa, bunlar ne? Karan, bu halkalar da ne? Salonumuzun ortasında rengarenk halkalar var. bir, iki, üç, dört, beş tane. Renklerine bakın arkadaşlar.
Acaba burayı kim koydu?
Evet, acaba bunları kim koydu? Karan ne kadar değişikler. Baksanıza arkadaşlar. Turuncu, pembe, mavi, sarı, yeşil. Bir sürü halka var. Bu halkalar nereye geldi acaba? Nereden geldi acaba? Konuşamadım da anneciğim.
Uh-oh.
Hmm, acaba bunlar sihirli olabilir mi Karan? Ay Karan ne yaptın? Neden bastın? Karan halkaya bastın, Sonic geldi anneciğim. Yanında Sonic var. Şuna bakın.
Merhaba çocuklar, ne yapıyorsunuz ya? Beni çağırdınız galiba.
Evet, biz seni çağırmadık. Aslında evimizde böyle rengarenk halkalar vardı Sonic. Evet, halkaya basınca sen geldin.
Vay canına, ne kadar da değişik. Nereden çıkmış bunlar ya? Beni siz çağırdınız zannetmiştim ben.
Ben de bilmiyorum ki anneciğim, Sonic'in de haberi yok.
Benim haberim yok. Beni siz çağırdınız zannetmiştim. Tam da dans ediyordum. Bak güzel oynuyor muyum Karan? Oo.
Çok güzel oynuyorsun. Aa, bak Karan da seninle birlikte oynuyor.
Vay Karan, sen de çok güzel oynuyorsun ya. Aa, aa, aa. Neyse, madem beni siz çağırmadınız ben gidiyorum o zaman.
Tamam tamam, hadi hoşça kal. Dur Karan, dur dur. Bir saniye, basma sakın, basma dedim sana. Eyvah.
Hey çocuklar, merhaba, ben geldim. Angelika.
Vay canına, bu halkalar da ne böyle ya? Oo, ne kadar güzel, tam benim rengim.
Ay annem bak pembe halkaya bastın, Angelika geldi. Angelika mıydı ya bu kızın adı? Tom'un arkadaşının adı neydi? Doğru söylüyorum galiba. Ama seni biz çağırmadık.
E neden geldim o zaman, ben buraya nasıl geldim?
Evet biz pembe halkaya bastık, sen geldin.
Oo, ben de spor yapıyordum. O zaman gidiyorum ben. Bana bir şey söylüyor musunuz?
Yok yok söylemiyoruz. Tamam git, zaten seni biz çağırmadık.
Gibi
Evet bak o da dans ediyor.
Oo, çok güzel dans ediyorsun ama benim işim var. Ben spor yapmaya gidiyorum. Hadi hoşça kalın. Sonra oynamaya gelirim, tamam mı Karan?
Tamam tamam görüşürüz. Anneciğim bir dakika dur, basma ya. Bir <laughs> saniye basma. Karan neden bastın ya? Şimdi de turuncu halkaya bastı. Anneciğim turuncu halkadan Tung Tung Sahur geldi. Şuna bakın. Nasıl da dans ediyor. O elinde de yine sopası var. Beyzbol sopası gibi. Bu konuşmuyor bizimle ama çocuklar. Sadece dans ediyor. Şuna bakın, elindeki sopasını da hiç bırakmıyor. Turuncu halkaya Karan bastığı zaman Tung Tung Sahur geldi. Gördünüz mü? Şuna bakın nasıl dans ediyor. Anneciğim bir dakika dur, bu gitmeden basmayalım bence. Oo şuna bakın ya. Ne kadar da değişik dans figürleri yapıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Bu bizimle konuşmuyor arkadaşlar. Neyse bunu nasıl yollayacağız acaba? Bir sonraki halkaya basınca mı gidecek yoksa kendiliğinden mi gidecek? Hadi bakalım anneciğim, bir sarıya bas bakalım Tung Tung Sahur gidecek mi? Evet sarı halkaya basınca Tung Tung Sahur gitti. Bakalım şimdi kim gelecek? Maviye basınca Sonic geldi. Pembeye basınca Angelika geldi. Turuncuya basınca Tung Tung Sahur geldi. Bakalım sarı ve yeşilde kimler gelecek? Şimdi sarı halkadan çıkacak olanı bekliyoruz arkadaşlar. Karan bastı. Bakalım kim gelecek?
Yayına geldik.
Evet Cappuccino Ballerino geldi gerçekten de.
Merhaba çocuklar, ne yapıyorsunuz burada? Bu halka da nereden çıktı böyle? Niye çağırdın beni Karan?
Evet biz seni çağırmadık, sarı halkaya bastık.
Of ya, ben de bana abur cubur vermek için çağırdınız zannetmiştim. Hazır gelmişken bana abur cubur vermek ister misiniz?
Hayır canım, niye verelim biz sana abur cubur? Biz oyun oynuyorduk burada. Sen geldin. Biz çağırmadık ki seni. Hayır Karan, vermeyiz. Biz niye sana abur cubur veriyoruz?
Hadi ver o zaman Karancığım, madem veririm dedim ver o zaman.
Hayır ya anneciğim gitme, gel buraya. Bak bak yaramaz Karan'a bakın arkadaşlar, abur cubur vermeye gidiyor.
Hadi ver Karan, bekliyorum. Ver de gideyim, yoksa gitmeyeceğim.
Aa nasıl gitmeyeceğim? Anneciğim gördün mü, aklına soktun şimdi balerinanı.
Uh-oh.
Hadi ver ver.
Hayır hayır hiçbir şey vermiyoruz. Hadi git çabuk buradan.
Of ya küstüm, tamam gidiyorum o zaman, bay bay.
Araba.
Evet, yaramaza bakın ya. Hem buraya geldi hem de abur cuburlarımızı alacaktı anneciğim, gördün mü? Sen de vereceğim diyorsun. Niye veriyormuşuz biz? Biz çağırmadık ki onu, halkaya basınca geldi. Neyse, bütün halkalara bastık galiba Karan. Basmadığımız halka kaldı mı anneciğim? Yeşil mi kaldı? Tamam, hadi yeşile de basalım bakalım. Yeşilden kim çıkacak acaba? Bekliyoruz bakalım yeşil halkadan kim çıkacak çocuklar? Aa, yeşile basınca Hulk geldi. Yine kavgacı Hulk geldi anneciğim. Şuna bak nasıl tekmeler atıyor. Ne var ya, neye çağırdınız yine beni tam dövüşümün ortasında? Kötülerle savaşıyordum ben.
Ben sana yesiyene baktım.
Biz seni çağırmadık ki Hulk. Yeşil halkaya basınca sen geldin. Ben aslında uzaylı gelir diye düşünmüştüm ama sen geldin. Of ya, ikide bir beni çağırıp duruyorsunuz ya. Bir de kandırıyorsunuz beni her seferinde. Ben çağırmadım diyorsunuz. Gerçekten biz çağırmadık ya. Yeşil halkaya bastık geldin. Bak yine basarsak gidersin, görürsün o zaman gününü. O zaman basın da yollayın beni. Ben burada kalamam. Kötülerle savaşıyorum. Tamam bas anneciğim, bas da gitsin.
Git, git buradan.
Evet bak gitti anneciğim. Yeşil halkanın üstüne basılı tutunca gitti. Bütün karakterler geldi gitti. Bu halkalar nereden çıktı anlamadık ama bir sürü misafirimiz oldu bugün yine çocuklar. Karan ne yapıyorsun halkalarla anneciğim? Karan halkaları topluyor galiba, onlarla ilgili bir oyun fikri var. Ne yapacaksın anneciğim onları? <laughs> Halkaları diziyor şu anda çocuklar. Yan yana diziyor galiba, bir oyun kuracak kendine.